Arkadaşlar hoş geldiniz. Tekrardan sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim lazanya yemeği tarifim var. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle yarım çay bardağında birazcık fazla zeytinyağını tavanın içine boşaltıyorum. Bu ocağın altını yakmıştım. Ve şimdi iki tane büyük boy soğanı ince ince doğradım. İçine boşaltıyorum. Tekrar bir tane charleston biber, bir tane kapya biberi yıkadım ve ince ince doğradım. Onu da tavanın içine boşaltıyorum. Kavurmaya bırakıyorum. Bakın soğanı biraz kavurduktan sonra şimdi beş yüz gram kıymayı içine boşaltıyorum. Ve tekrardan kıymayı kavuruyorum. Kıymayı ve soğanları beraber kavurdum. Bakın rengi döndü, çok güzel kavruldu ve şimdi iki tane büyük boy domatesi soydum, ince küçük küçük doğradım ve içine boşaltıyorum ve tekrar domateslerle kavuruyorum. Domatesleri ekledikten sonra birazcık pişirdim. Şöyle ortasını biraz açıyorum ve bir yemek kaşığı dolusu karışık salçayı ekliyorum. Ve salçanın kokusu çıkıncaya kadar tekrar kavuruyorum. Şimdi bir tatlı kaşığı şöyle silme tuzunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı pul biberini ekliyorum. Çay kaşığın ucuyla da karabiberi ekliyorum. Ve tekrar hepsini beraber birazcık kavuruyorum. Şöyle bir su bardağı da su ekliyorum. Ve suyunu çekene kadar pişiriyorum. Bakın suyu ekledim. Birazcık pişirdikten sonra hafif suyunu çekti. Ve şimdi iç harcı hazırlandı. Ocağın üzerinde alıyorum. Beşamel sosunu hazırlıyorum. Şöyle bir tane tencereye ocağın üzerine koyuyorum. Bir yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. Şöyle üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağını ekliyorum. Erimesini bekliyorum. Yağ eridikten sonra şöyle yarım su bardağı unu azar azar ekliyorum ve karıştırıyorum. Bakın unun kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum.
Bakın unun kokusu çıkıncaya kavurdum. Şöyle azar azar sütünü ekliyorum. Şöyle ikinci su bardağını ekliyorum. Tekrar şöyle üçüncü su bardak sütünü de ekliyorum. Bakın sürekli karıştırıyorum kaynayıncaya kadar. Bakın beşamel sos kaynamaya başlamak üzere katılaştı. Ve şöyle bir çay kaşığı tuzunu ekliyorum. Şöyle çay kaşığının ucuyla da karabiber ekliyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Bakın kaynamaya başladı ve şimdi ocağı kapatıyorum, yapılışına geçiyorum. Bakın hiç topaklanmadı, çok güzel beşamel sosu oldu. Bakın lazanya yapmak için şöyle bir tane kare uzun orta boy borcamı aldım. Ve şimdi iki yemek kaşığı kıymalı iç harcını şöyle altına koyuyorum. Şöyle koyduktan sonra bir yemek kaşığı beşamel sosu üzerine döküyorum. Döktükten sonra şöyle üzerine diziyorum lazanyaları. Şöyle tekrar iç harcını döküyorum. Şöyle şu kenarına da ikiye böldüm ve kenarına da koydum. Şöyle kıymalı harcını koyuyorum.
Öyle tekrardan bu şekil diziyorum. Şöyle bölüyorum. Tekrar kenarlarına da lazanyaları koyuyorum. Bakın şöyle lazanyaları sırayla dizdim ve tekrar son katına geldim. Kalan kıymaları da üzerine koyuyorum. Şimdi tekrar üzerine kalan beşamel sosunu da şöyle gezdiriyorum. Bakın tekrar şöyle üzerine iki yüz gram kadar kaşar peyniri rendelemiştim. Şöyle üzerine serpiyorum. Bakın bütün kaşarları da her tarafına gezdirdim ve şimdi iki yüz dereceye ayarlamış olduğum fırının en alt katına yerleştiriyorum. Lazanya yemeğini fırında çıkardım. Fırını iki yüz dereceye ayarlamıştım. Biraz kızarmaya başladıktan sonra fırının ayarını biraz düşürdüm. kırk dakikadan fazla pişirdim. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle çok sıcak olduğu için fazla dilimleyemedim. Şöyle bir dilimini sizlerle size göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Şimdi de deneyen herkese afiyet şeker olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.